Gece zararlı, geri gitmemeye kararlıyız. Evimizden aralıyız. Seni gördük yaralıyız. Bu gece zararlı, geri gitmemeye kararlıyız. Yolumuzdan aralıyız. Değme kardeş yaralıyız.
Helal lan. Helal lan sana. Helal lan Yusuf.
İstersen evleniriz. Ya da bir daire tutarım size. Annenle kardeşini alırız. Size bakarım. Zagor'a da bakarım.
Yalnızlık senden kolay, hiç yorma kendini. Kaldırdım duvardaki.
Kendi menfaatini düşünüyor. Düne kadar selam vermiyordunuz la. Aç, orospu çocuğu diyordunuz.
Ya ben her konuda uzman olmak zorunda mıyım abi ya? Dünyada milyonlarca konu var, milyonlarca. Dünya hani dünya ya böyle milyonlarca konu var. Ben milyonlarca konunun hepsinde uzman olmak, usta olmak, kral olmak, feriştah olmak zorunda mıyım?
Doğru.
Değilim abi.
Doğru abi.
Benim de illaki anlamadığım konular var. Anladın mı?
Oğlum on numara lan oradan. Bir şey yapsaydın onu.
Ya ben ne yaptım ya? Biz ne yaptık Allah rızası için? Diyorum, benim gizli bir gündemim yok diyorum. Bir daha üstüne basıyorum.
Bir boydan foto gelir mi?
With you. If I walk up in the party, motherfuckers better move. If a motherfucker try me, I'ma put him on the news. I don't want no fucking bitch. I came in the club,
Ya bunu adam görürse biz ne açıklayacağız adama?
Ya da limonata. Sanki Mona Lisa. Gangan. Aslanım ormanı silahlar patlar katlar.
Piç. Senden nefret ediyorum. Emin ol senden. Ne ölüne ne ölüme lan. Beni dinle.
Only can hurt.
Sonu şöyle ki yolum sana çıkmıyor gibi ama can verir barış sana, böyle bil bunu.
Ana.
Gurbet.
Believe with you. If I walk up in the party, motherfuckers better move. If a motherfucker try me, I'ma put him on the news. I don't want no fucking bitch. I came in the club with a
Bana yalan söyleme. Gucci, Fendi, Prada, Valentino. Kalbim soğuk, içim çok acıyor. Kilo kilo baba kilo kilo. Sanki biziz Juliet ve Romeo.
Abone.
Neyse ne diyordum? Heh. Sinek ananı sikerim, ikide bir konup durma bana amına koyayım.
Çağatay Risk gelmiş.
Bana?
Bu ne lan?
Atıyor. Baş iyi bak.
Tra le altre cose, qui secondo me siamo lontani. Niente, insisti eh, fermare ad Alice. Messi parte lo stesso!
So there's a challenge. You walk down the stairs, you skip a step with this thingy, you gotta look at it. My toes looking mad, but you can't see shit. Alright, so I'm a, I'm a.
Francia! S T!
Yeni sevgili yapmışsın, inan hiçbir dengim değil. Yavrum beni aramışsın.
Aramışsın canı tatildeyim. Yanımda kız bana diyor ki beyim. Üstüm diyor al Calvin Klein. Şehrin en pahalı otelindeyim.
Ağzında sigara varken başka şeylerle uğraşan erkek.
Ayşe çay koydular sabahtan beri.
Bu nasıl bir olay amına?
La la kuma la la kuma la vesta, nigga talking crazy.
El dieciséis de julio voy a estar en el partido de Samuel en Turquía. Abrazo.
El dieciséis de julio os espero en Estambul en el partido de Samuel.
El dieciséis de julio estaré en el partido de Samuel Eto'o. Abrazo.
Bonjour à toutes et à tous. Voilà, je confirme ma présence pour le match de Samuel Eto'o à Antalya le seize juillet.
Valla T R'de böyle bir imkan, bu bizlik bir set post değil arkadaşlar. Bu bizi ilgilendirmiyor.
I mean, yeah, I'm not gonna brush my teeth ten times a day.
Allah. Allah. Yeah, chat, he's scared of that, chat. When I say Allah, he leave. Allah. Yeah. Yeah, got him fucked up now, yeah. Yeah. Allah. Allah. Yeah. Allah. Allah Akbar. Allah Akbar. Yeah. Yeah.
Helal olsun.
Ne geri kafalısınız bazılarınız. Köylü, sen köylüyüm abi, kendime köylüyüm.
Hatırlatma, sevgilin şu anda birinin storiesini yanıtlayacak bir şey bulmak için sekiz izleyici. Chat bir kız arkadaşları olan var ya, erkek arkadaşları olanlar bir teyit etsin hemen, bir yazsın. Bir yazsın hemen. Bir, bir yoklasın bir ne oluyor ne bitiyor. Olabilir her şey. Yok ki. He.
One, two, three, four, five, six, seven, eight.
Can you fix a broken? Can you feel?
Çok güzel. altmış değil mi?
Ha, altmış evet.
Ayağın. Elin kaç santim?
Elimde otuz santim vardır.
otuz santim göstermek istiyorum. Bakar mısınız? Benim elim ve Sultan'ın eli.
Dakikada fark var arada.
Bir el kadar. Dünyanın en Guinness rekortmeni değil mi?
Evet evet, el açısından, ayakkabı, ayak açısından, boy, üç tane rekorumuz var.
Helal olsun. Vallahi Zeki hocam.
Ne yapıyorsun?
Şanlı dokuz yüz kilo var.
Kuzey Güney izliyorum sen. Ders çalışın, şimdi oje sürüyorum. Kolay gelsin. Sakso çekmeyi biliyor musun?
Bak bana yapılan aynısı bak. Gördün mü? Bir yerlere bir yerlere de yapılıyor. Ben bakire misin diye birisini yazmadım bu arada. Hala insanlar onun gerçek olduğunu zannediyor ya. Allah Allah. Ben değil abi.
Niye teşekkür ediyorlar lan?
Hadi. Ehliyetimi rica edeyim.
O kadar kolay olsa.
Niye? Ama araba kullanıyorum işte. Hem de çok iyi kullanıyorum.
Yine koyuyorum ortaya ruhumu kumarda gibi. Korur annemin duası beni. Sudan çıktım uyandım eninde sonunda biri.
Hasbinallah. Başımı boruya vuracağım şimdi bak. Oğlum.
Team are you most looking forward to playing against?
Yeah, I have to say, uh, I don't like to say the word, but, uh, but Manchester United, yeah.
Oo. Ya chat, bu Ronaldo gidiyormuş United'dan, doğru mu ya? Siz, siz onaylamadan ben inanmadım da. Böyle bir şey var mı ya? Nedir bunun son durumu hocam? Fener Fener'e mi geliyor? <laughs> Ya siktir git amına koyayım. Atletico'ya mı gidiyor? Atletico ne alaka ya? O nereden çıktı amına koyayım? Bir öğrenseniz onu siz, ben sizi yani siz demeden inanmadım yani, haberiniz olsun. Devam.
Uh, so that's
Tadını çok merak ediyorum bu arada. Yani kola şeyin içeceğin.
Uh, so there's
Kolanın.
Pardon.
Only G T A five players will understand.
Aa! Al. Hadi bakalım. Ödül zamanı gelmiş.
Of. I know you want to kiss me.
Asiktir.
But if I do, then I might lose you, babe. It's
Really hoping she doesn't show.
Aa benim vücut.
Tell you I'm yours for life. And tell your friend
Hobbit Temo'nun şöyle bir şey çektiğini bir düşünsenize chat. Sadece bir düşünün yani.
she's next in line.
Hani böyle bir şey yapıyor yani, anladın mı?
I'm in for it, I'm in for it. Come on, we go home, girls. Telling my money, no more excuses. You always do that.